Bayram geliyor. Bu hafta vaaza gideceğim ben. Hiç bayram haftası olduğunu düşünmedim. Uçak biletleri 5 katı olmuş. Ben hiç hesaba katmadım. Ben dedim tamam gelirim ya, bayramdan 4 gün önce dedim. Vaaza gideceğim ya. Vaaza gideceğim ya. İç Anadolu'ya vaaza gideceğim. Uçak da inmiyor oraya. En yakın civarı 2 saat mesafe. Bir yerde inersem 2 saat arabayla gitmem lazım. Her gittiğim yerde uçak biletimi alıyorum. Ana 5 katı olmuş uçak biletleri. Araba kiralayacağız. Beni gelip alın da demiyorum zahmet vermeyeyim diye. Araba fiyatları 4 katı olmuş. 1000 liralık arabaya 5 milyon çekiyor. 3000 liralık arabaya 6 bin lira çekiyor bu adam. Ne fırsatçısınız ulan siz? Ramazan geliyor, şeker fiyatı çoğalıyor, yağ fiyatı çoğalıyor, peynir fiyatı artıyor. Ramazan'da. Ama Osmanlı'da padişah talimat verirdi, Ramazan'da fiyatlar düşürülürdü. Ki herkes iftar yapabilsin diye. Şimdi yükselt. Pandemi olur, maske fiyatları 1 liradan, ya benim eniştem satıyor bunları. Orada çalışıyor. 1 liralık maske olmuş 15 lira. Bir şey eksiliyor, bir dönem giriyor. Hop! Deprem bölgesinde 100 liralık yorganı 1000 liraya sattı bu namussuzlar ya. Kiralar ne hale geldi? 10 bin liraya ev bulan Allah hazine buldum zannediyor. Şu an 10 bin liraya bir ev bulan, bugün memur maaşı 13 bin lira ben alıyorum. 12.886 lira benim maaşım. 12 bin, 13 de değil. Ben nasıl oturayım 10 bin liralık evde? Ev sahiplerine söylüyorum. Allah korkunuz yok mu sizin? Adam bir zam yapıyor. 4 bin liralık evde oturuyormuş. 20 bin lira istiyor diyor. 15 bin lira. 10 bin liralık ev bulan çok mutlu. Hazine buldum zannediyor. Sanki mülkünü hediye ettiler adama. Yazıklar olsun ya. Bugün asgari ücret 12 bin lira oldu daha, 11 bin küsür. O kirayı da nasıl yiyorsun acaba? Sana yediriyor mu Allah? Hastaneden çıkamıyorsun. Şeker hastasısın. Bağırsaklar patlamış, o pörtlemiş. Allah yedirmiyor sana çünkü o kiracı sana o parayı verirken aa, al bakalım bereketini gör diye vermiyor. Parayı verirken sana o adam Allah razı olsun ev sahibim ne güzel 15 bin lira yaptı, ne güzel maaşımı aldı elimden diye vermiyor. E oturmasın o zaman. Ya oturmasın değil mi? Ahirette görürsün. Otursun mu oturmasın mı? Allah sana nasıl hesap soracak? O kira parasının hesabını Allah sana nasıl soracak? İnşallah devletimizin de bir gücü olur, bir kanun çıkar, bir an önce bunlardan hesap sorar. Allah devletimize öyle bir güç versin ki İslam'la, Kur'an'la faizi devlet eliyle yasaklayabilelim. Şöyle dua edelim. Allah devletimize bir güç versin. Faizciliği, kumarı, zinayı, LGBT'ciliği ne varsa devlet eliyle cebren yasak edecek güce gelsin.